Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Erzurum Aziziye İlçesi Mahalle ve Köy Muhtarlar Dernek Başkanı arkadaşımız Fariz Yavru'yu ziyaret ettik. Muhtarlar Derneği'nde röportaj yapacağız. Konumuz muhtarların özlük hakları. Muhtarlarımızın derneğin muhtarlarımıza ne gibi faydalar sağladığını Fariz arkadaşımıza öncelikle sormak istiyoruz.
Ben 2009'da muhtarlığı aldım. 2014'te dernek başkanlığını yapıyorum. Abi işte muhtarlarımızdan istişare toplantısı yapıyoruz. Sıkıntısı olan arkadaşlarımız gelip burada sıkıntılarını iletiyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yani vekillerimize, belediye başkanlarımızdan, biraz da Aziziye Belediyesi'nden bizim işimiz oluyor. Büyükşehir Belediyesi'nden biraz şeyimiz yok. Daha doğrusu hizmet, evet.
Hizmet mi alamıyoruz efendim?
Hizmeti şöyle. Ben geçen de işte bir mahallemde bir komşumuzun bir kanalizasyon işi oldu. Hatta Twitter'dan da paylaştım. 700 TL bir talepte bulundular.
Belediye, Büyükşehir Belediyesi mi bulundu efendim?
Evet, eski genel müdürün ekibi.
Evet.
Para varsa yaparız. Yoksa yapmayız. Ben de aynen ekibi gönderdim. Gittim Aziziye Belediyesi'nden sağ olsun başkanımıza.
Evet.
Şeylerini talep aldım. Borularını falan. Ekibi geldi, yaptılar. Burada da işte ücret almadan, hiçbir para talep etmeden yaptılar.
Ücret almadan yaptılar. Değil mi? Evet.
Buradan Aziziye Belediye Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Yani Büyükşehir Belediyesi'nden razı değiliz.
Evet. Sayın izleyiciler, yani burada Erzurum'a geldik. Önce Aşkale'de bir iki arkadaşımızla görüştük. Her gittiğimiz yerde öncelikle Muhtarlar Dernek Başkanı arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Çünkü Muhtarlar Dernek Başkanı arkadaşımız bütün ilçenin ve ilin genel sorunlarını bilen, bunların çözümü için muhtarlarımızın desteğini arkasına alarak ilgili belediyeye veya ilgili birime, kuruma ne yapıyor?
Evet.
Birlikte hareket ederek bu konuların çözümünde öncü olan arkadaşlarımız. İşte bak kendisi de izah etti. 700 lira çok büyük bir para. Doğru mu efendim?
Yani bu asgari ücretine çalışan vatandaş nasıl ödesin? Hem de peşin yani.
Değil mi?
Taksitli de olsa hadi diyelim ki ayda 50 ve 100 ödesin.
Hadi ödeyebilir. Evet.
Hepsini alır öyle yaparız. Ve utanmadan da o ekip dozeri, malzemesini topladı gittiler.
Evet. Biz Büyükşehir Belediyesi veyahut da işte ilçe belediyelerimiz ve muhtarlarımız halkın yaşam standartlarının yükseltilmesi için ne yapıyor? Gecesini gündüzüne katıyor.
mücadele ediyor. Doğru mu efendim?
Doğru, doğru.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da muhtarlarımıza yapmış olduğu toplantılarda valilerimize, Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza ve ilçe belediye başkanlarımıza, tüm kurumların müdürlerine, amirlerine seslenerek muhtarlarımızın taleplerinin kendi talepleri olmadığını, temsil ettiği mahalle veyahut da köyün taleplerini ilettiklerini, onun için önemli olan hizmetlerin, halk sağlığını ilgilendiren, toplum sağlığını ilgilendiren hizmetlerin mutlaka ivedilikle yapılması gerektiğini ne yaptı? Her toplantıda vurgu yaptı.
Evet. Doğru, doğru.
Sayın Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. İşte muhtarlarımıza da bir değer kattı. Doğru mu efendim?
Evet, doğru, doğru.
Onu da belirttim. Katıldınız mı toplantısına efendim?
Katıldım evet. Ben geçen Ramazan'a da gittim. Cumhurbaşkanımız.
Ramazan ayına da az bir zaman kaldı. Onu da belirtelim. Şöyle söyleyeyim, işte biz Akdeniz çocuğu, Akdeniz'de yaşadığımız için oralar çok sıcak şimdi. Ancak Erzurum'da işte Ramazan ayında Ramazan'a da 9 gün kaldı galiba ya da 10 gün kaldı.
Evet.
9 gün kaldı galiba. Onu da belirtelim. Serin, şu anda yağmur yağıyor dışarıda.
Aynen evet, doğru.
O kadar yani işte kışlık giydik. İki tane kazak giydik burada. Serin sayın izleyiciler hava. Oruç tutmak, rahat bir şekilde oruç tutmak isteyen vatandaşlarımızı Erzurum'a davet ediyorum ben. Dadaşların diyarına, değil mi efendim?
Aynen, tabii bekleriz.
Misafirperver, cana yakın, işte Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk de 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktı. Daha sonra da ne yaptı? Erzurum'a geldi. Erzurum Kongresi'ni yaptı. Çünkü Dadaşlara ne kadar güvendiğini biliyordu.
Evet.
Yani buranın kültürünü biliyordu, tanıyordu. Erzurum Kongresi'ni yaptı. Daha sonra işte Sivas'a gitti, Amasya'ya. İşte ülkemizi ne yaptı? Bir bataklıktan çıkardı ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu.
Evet.
Bunu da kime emanet etti? Biz gençlere emanet etti. 19 Mayıs'ta her yıl coşkuyla inşallah kutlamaya devam edeceğiz.
Aynen.
Muhtarlarımıza 2014'ten bu zamana Muhtarlar Dernek Başkanlığı yapıyorsunuz. Hangi faaliyetler, sosyal faaliyetlerde bulundunuz? Toplu olarak yapmış olduğunuz etkinlikler var mı başkanım?
Oluyor, genelde oluyor yani. Belediye başkanımızdan işte Ovacık tarafında böyle muhtar oralar biraz uzak olduğu için muhtarlarımızı topluyoruz. Orada bir etkinlik falan yapıyoruz yani kendi aramızda. Burada bir toplantı yapıyoruz işte ihtiyacı olanların ihtiyaçlarını dinliyoruz. Otelde genelde yapıyoruz. Turistik otellerde.
Evet.
Sağ olsun belediye başkanımız yani istediğimiz zaman alıyoruz oteli.
Evet. Bir de Muhtarlar Derneği bu binadan taşınacakmış. Başkanımız Muhammed Cevdet Orhan, Aziziye Belediye Başkanımız muhtarlarımıza yeni bir yer tahsis sözünü vermiş.
Evet. Sözünü aldık. Allah nasip ederse baharın başlayacak. Yani inşallah Ramazan'dan sonra başlar.
İnşallah.
Biz mutlaka belediye başkanlarımızın Muhtarlar Derneği'ne bir yer tahsis etmesini istiyoruz.
Yani ihtiyaç var, evet.
Evet, değil mi efendim?
Gördüğünüz gibi
Halka hizmet yapıyor başkanlarımız.
halka da açık. Yani burası aşağı yukarı genelde kışın daha güzel olur. Soba falan yakarız ya.
Evet.
Halk sürekli gelir yani muhtar olsun, halk olsun.
Sohbet, evet.
Aynı.
Sorular, dertler, işte bir yapılan hizmetin diğer muhtarlara örnek olması, değil mi efendim?
Dertleri olan. Evet.
Birinci hedeflerin içerisinde var.
Tabii.
İşte muhtarların, emekli misiniz muhtarım?
Hayır.
Değilsiniz. Yaş kaç efendim? 42, 47.
Yaş 47.
Maşallah ama genç gösteriyorsunuz.
İyi biraz da muhtarlık çökertti yani biraz da <laughs> yani
Çökertti mi muhtarım? Evet. Sayın izleyici, işte muhtarlarımızın en büyük sorunu neydi? Sosyal güvenlik primini devlet tarafından yatırılmasını biz bunu hep gündeme getirdik.
prim evet.
Burada da her şeyde gösteriyoruz.
Sağ olsun, evet.
İşte Türkiye'de muhtarların sesi olarak kurulduğumuz günden bu zamana kadar bunu canlı tutarak çözüm önerileri aradık ve bunda da başarılı olduk. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda kanun hükmünde kararnameyle ne yaptı? Çözüme kavuşturdu. Türkiye'de muhtarların sesi olarak savunmuş olduğumuz fikirlerin karşılık bulması bizi çok mutlu etti. Tabii bizi de kimler destekledi? Muhtarlar Dernek başkanlarımız ve muhtarlarımız destekledi ve neticede kim kazandı? Muhtarlarımız kazandı. İlk seçildiğinizde 280 lira civarında aylık ödenek alıyordunuz. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
İşte geldiğimiz nokta asgari ücret ve sosyal güvenlik primi kapsamı 2012 Şubat ayında kurulduğumuzda biz bunu kendimize hedef edindik. Muhtarların sesi olarak muhtarlara asgari ücret verilmeli ve sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını savunduk ve istedik. Bu konuyla ilgili güzel bir lobi oluşturduk ve mutlu sona ulaştık. Muhtarlarımız da şimdi mutlu, artık ne yapacak? Sadece mahallesine veya köyüne hizmet yapmak için mücadele edecekler.
Yapıyoruz. Mesela Büyükşehir Belediye'mizin ulaştırmayla mesela en büyük sıkıntımız ulaştırma.
Ulaştırma, değil mi?
1 kilometre var mahallemize. 2009'dan beri sözü var. Her ay göndereceğim, her ay göndereceğim.
Ulaşım çalıştayı yaptım Büyükşehir Belediyesi.
Yapmadı.
Yapmadı.
Çok da yakın. Mesafesini isterseniz gelin bakın 1 kilometre var.
Evet. Sayın izleyiciler, işte ülkemizin bütün büyük şehirlerinde ziyaret ediyoruz. İşte Büyükşehir Belediyesi ilk tüm şehir olduğunda İzmir bölgesindeydim. Aziz Kocaoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Torbalı'da baktım saat gece 20 sıralarda baktım karşımdan belediyenin aracı geliyor. Köyden, en uzak köyden. Efendim Adana'da ilk ulaşım çalıştayını büyükşehir olarak seçimlerden sonra ilk ulaşım çalıştayını Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Sözlü yaptı. Buradan da selamlarımızı iletiyoruz. Daha sonra Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin yaptı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç yaptı. Mersin'de Burhanettin Kocamaz yaptı ve işte diğer belediye başkanlarımız da sırasıyla bunu takip ettiler. Birçok yerde gördüm ki hep belediye otobüsleri mahalleye dönüşen kırsal mahallelere otobüs hattı koymuş. Büyükşehir'in tüm şehir amaçlarından bir tanesi de buydu. Doğru mu efendim?
Hayır,
Vatandaşın rahat bir şekilde ulaşım sağlaması.
sağlamıyor.
Burada yani ulaşım çalıştayı yapılmadı.
Şu anda mağdur olan iki mahallemiz var. Ömertepe ve Averen Mahallesi.
Evet.
İkisi de ulaşımdan şu anda sıkıntı yaşıyor.
Evet. Ulaşım çalıştayının mutlak burada yapılmasını istiyoruz. İşte ulaşım çalıştayında da muhtarlarımızın davet edilerek istek ve önerilerinin işte buradaki ulaşım kooperatiflerinin başkanlarının da çağrılarak çözüm önerilerinin ne yapılmasını istiyoruz?
Tabii.
Masaya yatırılmasını istiyoruz ki vatandaşımız rahat bir şekilde ulaşım temin etsin sayın izleyiciler.
Aynen, doğru.
Onu da belirtelim. Evet, muhtarlarımızın bir isteği de dernek başkanı arkadaşımız gündeme getirdi. Kurtuluş Kılıç abimiz, Erzincan Muhtarlar Dernek Başkanı arkadaşımız.
Evet.
Bir de muhtarlarımıza yeşil pasaport verilmeli şeklinde.
Yani olursa
Siz de katılıyor musunuz efendim?
tabii katılıyorum.
Ben bunun en az 3 dönem muhtarlık yapan arkadaşa verilmesini istiyorum. Çünkü 3 dönem az bir dönem değil, 15 yıla hitap ediyor. Doğru mu efendim?
Doğru, doğru, evet.
Devlet memurları da birinci dereceye düşen devlet memurlarına bu hak veriliyor.
Evet.
Onu da belirtelim. Ancak biz de buna bir kriter getirilmesini istiyoruz. 3 dönem muhtarlık yapan arkadaşların bu hakkı kazanmasını istiyoruz. Bu konuda da kanun çıkarılmasını istiyoruz.
İstiyoruz. İnşallah Cumhurbaşkanımız istediklerimizi %90'ı hep karşıladı.
Bu konuda da evet. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Muhtarlarımıza bir değer kattı, rahatlattı.
Evet.
Ne yaptı? Toplantılarda her zaman bunu dile getirdi. Halkın temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarların her zaman yanında ve arkasında olduğunu belirtti.
Muhtarlarımız da yani inanın şu referandumda yani herkes elini taşın altına koyar ya, muhtarlar kellesini koydular, kafasını koydular.
Hepsi arkasındaydı. Evet, bundan başka güzel de cümle olmaz sayın izleyiciler. Siz de izlediğiniz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi olarak bugün de Erzurum, Aziziye Köy ve Mahalle Muhtarlar Dernek Başkanı arkadaşımız Fariz Yavulu ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için ve desteklediği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür